Merhaba, bugün size toprak karışımı ve toprak karışımında kullanılan malzemelerle ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bunu yapmam gerekiyor çünkü artık malzeme sayısı çok çoğaldı. Yani birkaç sene öncesine kadar bile bizim marketlerde hani normal bir e, kullanıcı için, bir evde bitki bakan birinin böyle kolay ulaşabileceği malzemeler değildi bunlar. Tarımla ilgilenenler bulabiliyordu ama bir ev kullanıcısı çok rahat ulaşamıyordu bu malzemelere ama özellikle bu pandemiden sonra e, insanların kat-, kaktüslere, işte ev bitkilerine, sukulentlere ilgisi inanılmaz artınca bu malzemeler artık çok daha kolay ulaşılır hale geldi. İnternette çok rahat bulunuyor ve şimdi böyle olunca da biraz artık kafalar karışmaya başladı. Çünkü herkes bir şey söylüyor, herkes bir şeyi övüyor. İnsanlar bu malzemelerin ne olduğunu ve bunları nasıl karıştırması gerektiğini ve neye yaradığını konuda biraz bir eksiklik, eksik bilgi var. Ben onunla ilgili kişisel fikrimi katarak, kendi tecrübelerimi katarak bir açıklama yapmam lazım. Şimdi öncelikle malzemelerin ne olduğunu anlatayım ben. Ama ondan önce şunu anlatmam lazım. Bu neden toprağa bu karışımlar katılıyor, bunlar neye yarıyor? Bunların katılmasındaki amaçlar şunlar. Bir, toprağın drenajını sağlamak. Yani buna su döktüğümüzde suyun fazla olanının alttan akması için toprağın böyle içinde drenaj malzemeleri olması lazım. Suyun toprağa tutunmadan, yani daha doğrusu fazla suyun tutunmadan akıp gitmesi lazım. Birincisi drenaj sağlamak. İkinci en önemli gerekçelerinden bir tanesi toprağa havadarlık sağlamak. Şimdi bizim kök çürükleri neden oluyor? Bu genelde şey zannediliyor, yani fazla su, işte kök suyu sevmiyor, o yüzden çürüyor falan. Hayır, öyle su kökü çürütmez normalde. Yani bitkiler suyu sever. Buna kaktüsler de dahil. Köklerin çürümesinin sebebi, ana sebebi sizin kullandığınız toprağın ya genelde steril olmuyor. Yurt dışında mesela steril topraklar satılır pakette. Bizde öyle bir şey yok henüz. İnşallah gelecek. Toprağımız çok steril olmadığı için özellikle bahçe toprağında siz fazla su koyduğunuzda kökler hava alamıyor. Böylece oksijensiz ortam çürümesi gerçekleşiyor. İçindeki bakteriler, mantarlar enfeksiyon oluyor ve çok hızlı bir şekilde işte kökler çürüyebiliyor. Toprakta su kaldığı zaman ve hava havasızlık olduğu zaman çürümenin çürümeyi başlatan şey budur. Toprakta oksijen olmaması. Şimdi bunu sağlayanlardan bir tanesi drenaj. Suyun akıp gitmesi lazım. İkincisi ise toprağın havadar olması. Yani toprak ne kadar havadar olursa bu çürümeler bu kadar az olur. Kökler her zaman hava ister. Üçüncü faktör de köklerin tutunabilmesi. Tabii ki de yani besinleri alabilmek için bir yerlere tutunabilmesi gerekiyor köklerin. Kökler tutunabilmesi için toprağa böyle çeşitli malzemeler koyuyoruz. Bu kalitesini arttırıyor. Yani gelişim kalitesini arttırıyor. Bu müthiş bir zorunluluk değil ama siz bir kaktüsünüzü böyle bir toprağa ektiğinizde, köklerin rahatça tutunabileceği bir toprak ektiğinizde çok daha hızlı büyüyecektir. Topraktaki besini çok daha iyi alacaktır. Yani toprak istediğiniz kadar besinli olsun, kökler sağlıklı bir şekilde gelişip tutunamazsa kaktüs o besini alamaz. Peki bu malzemeler nedir? Şimdi en, en çok bildiğiniz bir kere lav taşı, pomza taşı, volkanik taş, tüf, cürüf falan böyle yüzlerce kafa karıştırıcı isim var. Herkes başka bir şey söylüyor. Bunun adı cürüftür.
Buna yani Türkçesini söylüyorum. Buna cürüf deniyor. Buna da pomza taşı deniyor. Mardin'in M'siyle pomza taşı deniyor. Yani bu ikisinin ayrımı bu. Peki bu ikisinin aslında çok detaylı ayrımları var. Çünkü bunlar işte bunların hepsi volkanik taşlar. Yani detaya girersen çok şey var ama gerek yok. Bunu sizin en temel ayırt edebileceğiniz şey su deneyidir. Ben suyu bundan dolayı getirdim. Pomza taşı suda yüzer. Bakın su, su üstünde şurada görünüyor. Ama cürüfü suya atarsanız direkt dibine çökecektir. Bu da cürüf, küçük bunlar. Atalım. Yani bir daha atayım. Kameraya yakın tutayım. Bu da cürüf. Atıyorum. Çöktüğünü görüyorsunuz. Ponzayı bir daha atayım. Bakın çökme yok. Çünkü orada kaldı. Şimdi bunun sebebi ne? Birincisi yani pomza ile cürüfün temel farkı ne? Pomza çok hafiftir. Çok daha havadardır. İçi çoğunlukla boşluktan oluşur zaten. O yüzden zaten hafiftir. İçi havadardır. O yüzden de içinde çok fazla hava deliği vardır, hava kanalı vardır ve bu yüzden de suda yüzer. Cürüf ise daha ağır bir malzeme zaten. İçindeki hava kanalları daha küçük ve daha az. Bu yüzden suda yüzmüyor. Şimdi toprağa kattığımızda bizim en çok işimize yarayan, yarayan malzeme ponza. Ponzanın rengi bu. Yani ponza açık renkte olur. Yani yüzme deneyi ayrı bir deney zaten. Ama bir de renkten de anlarsınız. Yani bu renk ponza olmuyor. Yani koyu renkli ponzalar oluyor ama çoğunlukla ponzanın rengi budur. Açık. İşte biraz daha böyle kirli beyaz. E, yıkanmışı da var. Yani renk, yıkam, yıkamadan dolayı da renk faktörü olabiliyor ama e, farklı tonlarda olabiliyor. Ponza böyle bir malzeme. Yani sizin aslında toprağa katmanız gereken malzeme ponza. Yani ben bunu öneriyorum daha doğrusu. Yurt dışında da çoğunlukla bu kullanılır. Bunu köklendirmek için de kullanırlar. Çünkü bu havadardır, suyu tutar ve kökler buna tutunur. Sizin kaktüsünüzün ya da işte sukulentinizin, özellikle kaktüsler, kökleri bunların etrafına gider. Siz toprağı böyle çıkarıp baktığınızda içinde eğer ponza varsa dış taraflarında özellikle görürsünüz ki mutlaka bunun üstünden geçmiştir, bunu tutmuştur, bunu bırakmaz. Hatta işte saksının altına bunlardan koyarsınız. Daha sonra saksı değişiminde o toprağı çıkardığınızda bunlar da toprakla birlikte gelir. Çünkü kökler buna tutunmuştur artık, bunu bırakmaz. Bu malzemeler buna yarıyor. Kökler buna tutunuyor. Bu çok iyi bir şey. Hem aynı zamanda bu içi, içine su da girdiği için, yani su aldığı için hem kök uzun bir süre buradan suyunu alabiliyor. İçinde ponza varsa atıyorum normalde iki günse bu üç gün, dört gün buradan suyunu alabiliyor. Bu havadar olduğu için, içinde hava tuttuğu için kökler havasız da kalmıyor. Havasını da buradan alabiliyor. Bir diğeri de tutunma özelliği. Kökler buna tutunabildiği için yani çok daha iyi besin alabilecek kıvama geliyor kılcal damarları. Ponzayı böyle anlattık. Cürüfe geldik. Çoğunlukla bulacağınız cürüf budur. Bunlar çok kalın, büyük, iri cürüflerdir. Bunu yurt dışında toprak karışıma çok koymazlar. Bunu yurt dışında genelde toprağın üstünü örtmek için kullanırlar. Bunların toprak örtücülüğünde şöyle bir durum var. Toprağın üstüne koyduğunuzda bu toprağın hem yazın su kaybını önlüyor, su tuttuğu için. Yani toprağı biraz nemli tutuyor, toprağı serinletiyor. Hem kışın tam tersi toprağı ısıtıyor. Böyle fonksiyonları var. O yüzden toprağın üstüne örtücü olarak kullanırlar. Zaten Türkiye'de de belediyeler bunu çok kullanır, görürsünüz. Parklarda, bahçelerde en çok bu var zaten. Bunu her yerde bulursunuz. Bir de bu küçüğü, bu onun kırık hali aynısı. Bu da cürüf. Bu sadece tek farkı küçük olması.
Küçük olduğu için ben bunu çok seviyorum. Yani kullanırsanız kullanmazsanız tercihtir ama ben pomza ile bunu karıştırıyorum. Toprağın içine en çok kullandığım madde bu ikisi. E, kullanılan malzemelerden bir tanesi Hindistan cevizi torfu. Çok duyarsınız, cocopeat. Bunlar lifli malzemeler olduğu için yine aynı şekilde işte su da tutar. Temelde hepsinin özel, yani burada gördüğünüz bütün malzemenin yaptığı şey havadarlık, drenaj, su tutma, bir de işte köklerin ona tutunmasını sağlıyor. Ya buradaki bütün malzemeler aynı şeyi yapıyor. Sadece oranları değişir. İşte bu daha iyidir, bu daha kötüdür, bu daha çok su tutar falan filan gibi farkları var. İşte bu toprağı hafifleştirir mesela. Çok o anlamda yani ağır topraklara mesela böyle şeyler katıp toprağı biraz böyle hafifle, hafifleştirmek lazım. Torfun da özelliği o zaten. Torfu da mesela bahçe toprağı kullanıyorsanız içine torf kullanırsınız. Torf konusu çok uzun bir konu. Onun için ayrı bir video çekmek istiyorum. Torf çok detaylı bir malzeme. Çok çeşitli torflar var. Yerli torflar var, ithal torflar var, İskandinav torfları var. Torf çok karışık bir konu. Yani bunu anlatmak için gerçekten ayrı bir video lazım. Özetle şöyle söyleyeyim. Torf içinde besi olan bir madde değil. Torf aslında ayrışmamış, lifli, işte su tutması iyi olan bir toprak katkı maddesi. Bu normalde yakıcı bir madde. Yani genç kömürdür bu. İşte bunu bazı ülkeler zaten yakıcı, aynı kömür gibi, bizim kömür kullanmamız gibi işte yakıcı olarak kullanıyor ama tarımcılıkta da kullanılıyor. E, bu toprak düzenleme maddesi hafifleştirir. Az evvel saydığım şeyler. Piyasada satılan torflarda kaliteli bir torfsa içine işte kompostlar koyarlar, gübre koyarlar. Bunun içine gübre katmak lazım mutlaka. Piyasadan zaten yani hazır satın aldıysanız onun içinde çok az miktarda oluyor. Yani iyi bir torfsa oluyor, kötü bir torfsa olmuyor. Torfun olayı bu. Bu yine Hindistan cevizi, cocopeat. Az evvel söylediğimin aynısı. Aslında torf olan bu. Yani bu, bu demin gösterdiğim daha çok işte orkideler için, böyle hava bitkileri için, işte ağaç kabuğuna alternatif olarak yapılmış bir malzeme. Yani bunu ancak işte e, orkide ya da onun gibi epifit bitkileriniz varsa ona kullanabilirsiniz. Ne kaldı? Bir de bu. Vermikülit. Perliti çok duymuşsunuzdur. Perlite benzer bir özelliği var. Yani su tutma özelliği çok iyi. Ben bu vermiküliti genelde köklendirmek için çok kullanıyorum. Oldukça uzun bir süre nemli tutuyor. İşte bunun içine bir çeliği koyuyorsunuz. Nemli tutuyorsunuz ve işte onun içerisinde çok rahat bir şekilde kökleniyor. Yurt dışında genelde onun için pomza kullanırlar. Köklendirmeleri ponzanın içinde yaparlar. Vermikülit, ben vermikülitte yapıyorum. Büyük kaktüs çelikleri varsa bu daha iyi. Ben bunu genelde böyle ufak tefek ya da işte euphorbialar için falan kullanıyorum. Bir de perlit var. Perliti çok görmüşsünüzdür. Çok ucuz bir malzeme. Vermikülit'te benzer özellikleri var. Çok yoğun bir şekilde su tutar. Hafiftir. O yüzden işte toprağın içine katarlar ki hem drenaj malzemesi olsun hem de su tutsun. Perlit çok ucuz bir malzeme. O yüzden toprak karışımlarında genellikle perliti çok görürsünüz. Şimdi bunun dışında neler var? Zeolit var. Zeolit buna çok benzeyen bir madde. Yani dışarıdan baktığınızda sadece delikli yapısı yok. Zeolitin ana amacı aslında toprak temizleyicisi. Topraktaki işte ağır mineralleri, yani topraktaki kirliliği daha doğrusu üstüne alan, içine çeken ve toprağı temizleyen bir malzeme. Kil bilyesi var. Kil bilyesi yapay bir malzeme, yani üret, sonradan üretilme. Pomzayla birebir aynı yapısı var. Aynı şeye yarıyor. Başka ne duyacaksınız? Akadama duyacaksınız. Bu ara o da çok gündeme geldi. Akadama da Japon ponzası o da. Yani Japonya'da çıkan ponzaya akadama demişler. İşte bonsai ile uğraşanlar onu kullanmış. Biraz aslında yani bence biraz pazarlama işi. Bu konuda çok iddialaşmak istemiyorum ama yani yurt dışında da birkaç yayın okudum. Orada da genelde insanlar işte bir pazarlama olduğunu söylüyorlar. Çünkü akadama pahalı bir şey. E, ticari değeri yüksek. Her bonsaici de bunu kullanmıyor. Gelelim ne kullanmamız lazım? Yani hangisini kullanmamız lazım? Nasıl karıştırmamız lazım? İşte bu kısım en önemli kısım. Bu kısım tamamen tercih. Tamamen tercih. Ya çünkü bu maddelerin hepsinin fiyatları farklı. Tarımcılar için belki maliyetler düşüktür ama normal bir ev kullanıcısı için bu pahalı bir malzeme. Bu pahalı bir malzeme. Yani bunları öyle ucuza satmıyorlar. Normal bir evde işte kaktüs bakan kişinin alabileceği fiyatlarda değil. Yani pahalı. Yani günümüz fiyatıyla iki litresi, bir litresi dört T L mesela. Bence çok pahalı. bir litresi dediğin işte şunun en fazla üç katı, dört katı bir miktar. Zaten iki üç saksıda bitiriyorsunuz. E, vermikülit her yerde yani e, pahalı. Yani çünkü büyük paketlerde satıyor. Küçük paketlerde alırsan pahalı. elli litre, yüz litre falan alman lazım. Toptan alman lazım. Küçük olan her şey pahalı oluyor. E, bu pahalı. E, cocopeat pahalı. Yani o yüzden bu buradaki olay sizin tercihiniz. Burada bir denge sağlayacaksınız. Ben mesela bir tane kendim yaptığım bir karışım var. Şimdi şöyle hafif güneşle tutayım. E ben karışımlarım sürekli değişiyor. Ben hiçbir zaman böyle e, kimyasal formül gibi işte iki tane, iki kaşık ondan, üç kaşık bundan, yok bir kaşık bundan. Buna inanmıyorum. Yani bunu doğru da bulmuyorum. Sizin kullandığınız torfa göre, şimdi ana malzeme genelde torf ya da bahçe toprağı olur zaten. Sizin kullandığınız torfa göre, bahçe toprağına göre yapacağınız karışım değişecek. Yani bahçe toprağının da ağırı var, hafifi var. Kullandığınız torfun ayrışmışı var, ayrışmamışı, daha iyi liflisi var, işte daha kötüsü var. Yani bu karışımı sabit bir şekilde söyleyemezsiniz. Her yerde böyle formüller var işte bir kaşık ponza koyun, işte bir kaşık bundan koyun, bir kaşık işte vermikülit koyun falan. Ben bunu kesinlikle katılmıyorum. Mantıksız. Ya zaten bu işin ticaretini yapanlar da öyle yapmıyor. Kürekle karıyorlar yani. <laughs> Yani hiç öyle yok bir kaşık bundan bir kaşık bundan diye bir şey yok. Bu burada siz mantığını ben anlattım zaten. Sizin toprağınızın, e, şimdi kaktüs için anlatıyorum ben tabii. Sukulentler için de aynı şey geçerli. Sukulent toprağında genelde bu yaptığınız kaktüs için yaptığınız karışıma ekstra biraz daha fazla perlit ya da biraz daha fazla vermikülit konuyor. Ya da işte biraz daha fazla cocopeat konuyor. Bunlar suyu daha fazla tutan malzemeler. Sukulent karışımına işte vermikülit, perlit ya da cocopeat hangisi varsa sizde ondan bir miktar arttırabilirsiniz. Toprağı biraz daha yumuşak yapar. Kaktüs için konuşursak toprağın olabildiğince dişli içerisinde böyle gözle görmeniz lazım bunu. Ve işte suyu döktüğünüzde alttan rahat bir şekilde akması lazım. Üstünde su birikmemeli. Geri kalan her şey sizin tercihiniz. Yani herkes farklı bir formül söyleyecek, emin olun. Seracılar da farklı şeyler yapıyor. Yani kimi tamamen perlitle çalışıyor. Kimi tamamen ponzayla çalışıyor. Ya ben sürekli benim iki, iki binden fazla belki işte kaktüsüm var, sukulentim var. Sürekli de alıyorum. Yani artık seracıları da tanıyorum. İthal ürünleri bile artık görünce tanımaya başladım. Yani şimdi bunların hepsinin toprağı farklı. Yani bazı ithalatçı, bazı üreticiler toprağı bir çıkarıyorsunuz. İçinde işte leonardit var. Torfla leonardit karıştırmış. E bazı üreticiye gidiyorsun, o sadece işte perlitle torfu karıştırmış. E bazı üreticiden alıyorsun, cocopeat Doldurmuş ağzına kadar. Kiminde işte pomza var. Yani üreticiler de birbirine göre farklı tercihlerde bulunuyor. Çünkü bu iş tamamen maliyet işi. Yani çok paranız varsa pomza değil, kil bilyesi alırsınız. Bu sizin tercihinize bağlı. Şimdi hangisi iyi noktası da bu iyi diye bir şey yok. Kimi dediğim gibi yani kimi üretici bundan verim alır. Kimi üretici bununla bunu karıştırır. Kimi üretici hepsini karıştırır. Para, çok parası varsa. Herkes farklı bir karışımdan çok fayda sağlar. Yani ben okuyorum sosyal medyada. Ya diyor ki işte mutlaka diyor kil bilyesi koyun diyor. Çok faydasını gördüm diyor. Ya ben hiç kil bilyesi koymadım. Kaktüsüm iki katına çıktı, üç katına çıktı. E, yani şu kaktüs yani kameraya sığdırmak bile zor. Yarısı yani şu kadar falandı ilk aldığımda. Yani şimdi kadraja bak sığmıyor. Tek sezonda iki katından fazla büyüdü. Ne var içinde? Kil bilyesi var, pomza ile torf var. Biraz da vermikülit var. Siz bunun içerisine biraz besin koyacaksınız tabii ki de. Yani bu hazır aldığınız torfta da olabilir, bahçe toprağında da besin olabilir. Ya da işte biraz kompost koyarsınız, işte solucan gübresi. İçinde biraz besin olacak ve onun dışında işte bu malzemelerle toprağınızı drenajını sağlayacaksınız, havadarlık sağlayacaksınız ve toprağınızı köklerin tutunabileceği kadar dişli hale getireceksiniz. Bunu yaptığınız sürece siz zaten başarı sağlarsınız. Ama siz yani toprağınızı bu şekilde yapmadığınızda içine işte biraz daha perlit koydunuz. Bundan başarı sağladınız. Bunların hepsi mümkün. Ben doğrusu budur. Buna inanmıyorum. Biri demiş ki akadama kullanın. İşte akadamanın çok faydası var. Ya yani ben akadama kullanmıyorum. Kaktüsüm üç katına çıktı, iki katına çıktı. Yani ne diyeyim şimdi ben de bunun, bunun mu en iyisi olduğunu söyleyeyim. Ya böyle söylemlere ben kesinlikle doğru bulmuyorum. En iyisi budur diyen hayır. Yani insanlara zorla bir şey satıyorlar. Yani ben sürekli böyle internette çünkü bunları görüyorum. Ya işte zorla akadama satmışlar. Zorla kil bilyesi, zeolit. Zeolit dediğiniz şey tarımcının toprağını temizlemek için. Çünkü kimyasal gübre kullanıyor. İşte kireçli suyla sulama yapıyor. Toprak birkaç sene sonra ağırlaşıyor. O toprağı temizlemek için adam zeolit ihtiyacı var tabii ki. Toprağa zeolit karıştırıyor. Şimdi sizin evinizdeki saksılar küçücük saksı zaten. Evinizde kaktüs yetiştiriyorsunuz şu. Buna zeolite ne gerek var? Yani bunun toprağını mı temizleyeceksiniz siz? Zaten bu, bu kaktüs seneye olacak bunun iki katı. Siz bu saksısını zaten değiştireceksiniz. Yani en fazla sizin bu toprak oldu oldu hadi iki sene kaldı. Yani biraz daha büyük bir saksınız olsun hadi şunun gibi. İki sene sonra değiştireceksiniz. Yani kim saksısını on sene toprağını değiştirmiyor? Var mı böyle biri? Yani anca çok büyük böyle devasa saksı olacak ki yani kaçımızda var o da. Yani o yüzden toprak düzenleyicileri çok fazla kullanmanız mantıklı ben bulmuyorum. Mesela leonardit, işte hümik asit, zeolit, bunlar topraktaki bozulan bazı dengeleri tekrar toparlamak için kullanılan malzemelerdir. Sizin küçücük saksınıza ne bileyim işte hümik asit basmanıza gerek yok. Siz zeolit kullanmak istiyor musunuz? Kullanın yani maliyet sonuçta. Ya kullanmak mı istiyorsunuz? Kullandığınız çok mu verim aldınız? E, devam edin ama yani bu bir zorunluluk değil. Ben size onu demek istiyorum. Ya bir de şu da var. Çok sıcak bir yerde yaşamıyorsunuzdur. Zaten ılıman bir bölgesini, bölgede yaşıyorsunuzdur. E, toprağınızın aşırı derecede su tutmasına gerek yoktur. Ben bunu suluyorum yazın Temmuz'da. Tamamen suluyorum. Ertesi gün kupkuru oluyor. Yani Buna o yüzden işte bolca zeolit, e, pomza gibi şeyler karıştırıyorum ki ben toprak en azından bir gün sonra değil de atıyorum bir buçuk gün sonra kurusun. Biraz suyunu çekebilsin köklerinden. Yani çünkü çok ne kadar hızlı kurursa o kadar suyunu alamayacak. Yani birkaç örnek göstereyim. Mesela ben bunu yani doğru düzgün saksıya bile koymadım. Ya bu o kadar küçüktü ki şöyle bir şeydi. Bunu bana biri hediye gönderdi zaten. Şu kadar bir şeydi. Geçen sene ektim. Yani tek sezonda uzamaya bakın yani şu boyutlardaydı. Tek bir yaz sezonunda buraya geldi. Ne toprağı toprak, ne saksısı saksı. Ne var bunda şimdi? Bunda atıyorum e, akadama mı var, zeolit mi var? Ya da içine sürekli sıvı gübre mi koydum ben bunun? Ya da yavaş salınımlı gübre mi koydum? Hayır. Şuradaki malzemelerden gerçekten samimi söylüyorum yalap şalap bir karışım yaptım. İçini doldurdum. Yeter ki biraz, biraz işte e, dişli oldu. Biraz drenaj oldu, su birikmedi. Bu kadar. Çok fazla o yüzden e, kimyasal formüle çevirmenize gerek yok. Malzemeler bunlardır. Son olarak da şuna değineyim. Son zamanlarda çok fazla görüyorum. Sosyal medyada herkes birbirinden görüyor. Yani o kadar hızlı bu moda yayıldı ki işte toprağın üstüne böyle saksıları süslemek. Buna başta işte pomza konuyordu. Sonra işte cürüf, sonra kil bilyesi çıktı bir anda. Kil bilyesi koymaya başladı. Renkli taşlar, o bu falan derken yani ya her şey koyabilirsiniz bu arada. İsterseniz buraya misket koyun, hani bilye koyun. İsterseniz pirinç taneleri, yani bu tercihtir öncelikle onu söyleyeyim. Ama bunun amacı şudur. Yani bunun bir amacı var. Toprağın yazın nemli tutar bu, bu taşlar. Yani koyduğunuz malzeme nem tutacağı için, su tutacağı için toprağın biraz daha yavaş buharlaşmayı sağlar. Biraz nem sağlar. Bitkiye faydası olur. Kışın toprağın sıcak kalmasını sağlar. İki tane ana fonksiyonu vardır bu uygulamanın. Bu da genelde zaten bahçede olur aslında, böyle saksılarda değil de. Bunun üçüncü uygulaması estetik. Yani güzel olup olmamasıyla alakalı ve çoğunlukla yani yüzde doksan muhtemelen bunu yapan herkes bu yüzden yapıyor. Yani her şeyi kullanan var bu konuda. Mermer kırığı ya da işte başka şeyler. Buna gerek var mı? Tabii ki de yok. Bunun avantajı var mı? Sıcak bir yerde yaşıyorsanız var. Yani ben İzmir'de yaşıyorum. Burası yani gerçekten çok sıcak oluyor. kırk kırk beş derece. Ben dış mekandaki saksılarıma koymak, koymaya çalışıyorum elimden geldiğince. Çünkü bir miktar en azından nemli tutuyor. Ama kışın iç mekanda bunlar ben çok dezavantajlı görüyorum. Çünkü evde zaten buharlaşma çok az oluyor. Yazın bile az oluyor. Buharlaşma zaten az. Yani toprak zaten zor kuruyor. E bir de biz üstüne bunu koyuyoruz. E toprak üç günde kuruyacağına bir haftada anca kuruyor. Hem toprağı göremiyorsunuz. Yani bunu böyle sürekli yani toprak kurudu mu kurumadı mı görmek zor. Dezavantajı olabilir. Olmayabilir. Siz iç mekanda bütün saksılarınıza koymuşsunuzdur. Muhteşem bir şekilde ilerliyordur. Harika. Ama zararını görebilirsiniz. Yani ona dikkat etmekte fayda var. Ben açıkçası iç mekanda hiç kullanmıyorum. Hiçbir saksımda yok. İzmir'de yaşadığım halde. Ama dış mekandaki saksılarımda böyle koyuyorum. Yani bunda tercih etmeniz gereken bir malzeme illa şudur diyeceğim bir şey yok. İstediğinizi koyun ama ben pomza tercih ediyorum. Yani dediğim gibi daha pahalı istiyorsanız siz kil bilyesi ya da çok daha farklı şeyler tercih edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sorunuz olursa yorumlara yazın. Bilgim dahilinde cevaplarım. Görüşmek üzere.